Selamlar. Evet, merhabalar herkese. Silsiletü'l-Lisan'ın 3. kitabının ilk 5 ünitesini kapsayan genel alıştırmalarını inşallah beraber yapacağız. Şöyle sayfamızı açarsak, evet, tedribatu amme demişiz arkadaşlar. Birincisi, 3. kitabının birinci genel alıştırmalarını hızlıca şöyle bir bakalım. Evet, birinci alıştırmada üktüp cümleten münasibeten likülü sureti mimma ye'ti. Evet, gelenlerden her bir resim için uygun bir cümle yazmamız istemiş. Buradaki boşlukları dolduracağız. En basitinden işte eşşari'u aridun diyebilirim mesela. Cadde geniştir veyahut da ve tavilun diyebilirim. İkincisinde mesela nedir? Er-racülü yelbesül kamis diyebilirim. Üçte er-racül yumsiku bil varak, mesela kağıdı tutuyor veyahut da yakra'u şeyen fil varak diyebilirim. Dördüncüsünde el atfal evit tullab ye'tune ilel medrese, okula geliyor olabilirler. Beşte et-tıflu yel'abu bil el'ab diyebilirim. Oyuncaklarla oynuyor. Altıda ise el mektebe, kütüphane meli'etün bil kütüp diyebilirim. Mesela sizler de kendiniz resimleri yorumlayabilirsiniz. İkinci alıştırmada ise da' sualen münasiben li külli cümletin mimma ye'ti. Evet, cevap verilmiş bizden, bunlara soru isteniyor. İsmi Amir. Neyin sorusu olur arkadaşlar? Tabii ki mesmuke şeklinde sorabilirim. Te'işu galiyetu fil mağrib. Evet, mağrib Fas demek. Aynı zamanda salatül mağrib akşam namazı, garp kelimesi yani grup, batış, batmak, güneşin battığı yer. Fas'ta Arap dünyasına göre batıda olduğu için muhtemelen bu isimle anılmış. Galiye Fas'ta yaşıyor. Eyne te'işu galiye diye sorabilirim. Üçte ise la üridül kahve, ilk la evet hayır lası. İkincisi ise üridü, istiyorum, istemiyorum şeklinde yapan la. Evet, hel türidü kahveten, la la üridu kahveten diye sorabilirim. Dördüncüsünde haraca Tarıkun fi saati sadise. Tarık Saat 6'da dışarı çıktı. Men harace kim çıktı? Meta harace Tarık gibisinden değişik sorularla soru cümlesi oluşturabiliyorum. 5'te ise yeşrabu basimun ke'sen minel asir. Evet, Basim meyve suyu, bir bardak meyve suyu içiyor. Mâzâ yeşrabu, ne içiyor? Men yeşrabu ke'sen, kim içiyor gibi sorular sorabiliyoruz. 6'da ise zehebet Hindü ile suk. Evet, Hint çarşıya gitti. İle eyne zehebet Hint? Men zehebet şeklinde sorularla alıştırmamı tamamlayabiliyorum. Evet, üktüb kemâ fin nemûzeç. Örnekte olduğu gibi tamamla demiş. Örneğimiz ne? Mektebe, yanında da parantez içinde munfasıl zamir var. İkisi bir ifadede bir araya geliyor. Yani munfasıl zamir muttasıl şekle dönüyor. Mektebetüne bizim kütüphanemiz. Milaka onun kaşığı diyeceğiz. Milakatuhü tabi ta'i marbuta sonda olacağı için burada zamirle birleşmesi durumunda ta'i meftuha şekline geliyor. Tuffaha enti senin bayan olarak elman diyor. Tuffahatü ki şeklinde. Sellâce hiye o bayanı kastediyor. Sellâcetuha. Beyt ev demek. Siz ikinizin evi. Beytukume. Gurfe tabi hüm, hünne hüme. Munfasıl ve muttasıl aynı yazılıyordu. Dolayısıyla gurfetuhum o erkeklerin evi. Ferikuhunne o bayanların takımı. Esnanuhume o erkek veyahut da o iki kızın dişleri şeklinde yapabiliyoruz. Hüme erkek kız için ortak. Kasır saray, senin sarayın kasruke. Seyyara benim arabam seyyarati. Mirvaha yelpaze sizin yelpazeniz mirvahatukum. Medrese medresetükünne. Devle devletüne şeklinde yapabiliriz. Munfasıldan muttasıla geçiş bu şekilde yapılıyor. Evet, burada da sılel kelimatil atiye bi ukusiha demiş. Evet, gelen kelimeleri zıttıyla eşleştir. Yenâme uyuyor, uyanıyor. Mut'ib yorucu, mürih rahatlatıcı, keyif verici, müfit faydalı, darun zararlı, rahisa ucuz, galiye pahalı, fâze kazandı, hasira kaybetti, has özel, am ise genel.
Evet, diğer bir alıştırmada ise yazma alıştırması. Mesela ne istiyor burada? Bir, selâsete esmâen fiyâ lâmu şemsi, içinde lâmu şemsinin geçtiği üç isim. İçinde kameri lamının geçtiği üç isim. Üç tane mazi fiil, üç tane muzari fiil, üç tane emir fiil yazıyorsunuz. Evet, burada ise da'il harfel münasebe fil fara, boşluğa uygun harfi koymamız istenmiş. Bir, yecibu en nuhafiza nokta nokta el esnan, hafaza ala korumak demek. Dolayısıyla buraya ala diyoruz. İki de esvaku şarkul avsat meli'e bi, bir şeyle dolu olmak, el sanatlarıyla doludur derken bi harfi ceri. Üçte ise yesta'milül insan el furşate, insan fırçayı ne için kullanır? Dişlerini temizlemek için, lam harfi. Dörtte zevci la yusaiduni, eşim bana yardım etmiyor. Liennehu meşgulün fi amelihi, işinde meşguldür diyebiliriz. İşiyle meşguldür. İşinden dolayı meşguldür. Beşte havele sultan. Sultan çabaladı. Yecma'a. Evet, fiili mastarlaştıran kelimemiz en oluyordu. Evet, sarayında sevdiği her şeyi toplamayı, bir araya getirmeye çalıştı. Son ise yeşteri saihun ketiran. Turistler çok gezer. El eşya el masnu'ate bil yedi. Ha, gezer demişim. Yeşteri satın alır. Neyden? El yapımı ürünlerden satın almayı satın alırlar şeklinde min harfi ceri geliyor. Evet, diğer alıştırmamızda rettibil kelimatil atiye fi cümelin müfide. Karışık verilmiş kelimeleri düzenli diziyoruz. Tabi burada kelimelerde anlamlı bir cümle nasıl oluşturur zihnimizde kuruyoruz. Evet, fiilimiz inşa etmek. Bunu yapan biri olur. Sultan. Evet, neyi inşa ediyor? Sarayı. Nerede? Şehirde. Bena sultan ecmele kasrin fil medine şeklinde düşünebilirim. İkide ise yarar diyor, çok diyor, diş diyor, es-sivak, misvak. Evet, misvakın dişlere faydalı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla es-sivakı müptedamız, haberimiz müfid, faydalıdır cidden çok. Ne için? Lil esnani ve liseti, diş ve diş etleri için çok faydalıdır. 3. Bir mümaraseti yansahu el atibba er riyada. Doktorlar Evet, tavsiye veriyor. Ne? Spor yapmayı. O zaman yansahu el atibbâ'u derim. Neyi? Nasaha bi ile kullanılıyor. Bi mümaraseti riyada şeklinde yapabilirim. Evet, kethiretin gurafin min yetekevven el beyt el arabi. Evet, burada da Arap evinin birçok odadan oluştuğundan bahsediliyor. Buna göre yetekevven el beytül arabi min gurafin kethira şeklinde yapabilirim. Beşte ise el kadime el esvak bis sınaat mediyetün el yedeviyye baktığımız zaman burada çarşıların birçok el yapımı ürünlerle dolu olduğu söyleniyor. El esvaku el kadime meli'etün bis sınaat yedeviye şeklinde yapabiliriz. Burada ise istahdimil kelimatil atiye fi cümelin müfide, verilen kelimelerden kendi cümlemizi oluşturuyoruz. Evet, er-riyadatu şey'ün müfidün, er-riyadatu daruriyun likulli insan gibi cümleler kurabiliriz. Evet, üçüncü kitabın ilk 5 ünitesinin genel alıştırmaları bu şekildeydi. Şimdilik Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm.